Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilen dizi Vatanım Sensin dizisi hakkında bilgiler ve yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Vatanım Sensin dizisi yayınlandığı dönemde izleyiciler tarafından beğenilmiş bir dizidir. Türk yapımı tarih ve kurgu türünde bir dizidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi anlatılmıştır. Dizide İzmir'in işgali yıllarında yaşanan olaylar işlenmiştir. Dizinin başrollerinde Halit Ergenç ve Bergüzar Korel yer almıştır. Dizi 27 Ekim 2016 tarihinde Kanal D'de yayınlanmıştır. Dizinin kurgulanarak oluşturulan başrol oyuncularından Cevdet'in gerçekte Mustafa Mümin Aksoy olduğuna dair iddialar vardır. İki sezondan oluşan dizi 7 Haziran 2018 tarihinde yayınlanan 59. bölümüyle final yapmıştır. Konusu ise Balkan Harbi'nin sonlarına doğru Osmanlı ordusuna bağlı Selanik'te görev yapan binbaşı olan Miralay Cevdet bir vatansever askerdir. Eşi Azize'ye tutkun bir aşık ve çocukları Ali Kemal, Yıldız ve Hilal'e şefkatli bir baba. Annesi Hasibe Hanım'a ise hayırlı bir evlattır. Ordudayken yakın arkadaşı Miralay Tevfik'le beraber cephede vatan topraklarını kaybetmemek için var gücüyle direnirken başına gelen bir olay hayatında yeni sayfa açacak, Cevdet ailesinden kopmaya mecbur kalacak ve Selanik vilayetinden İzmir'e göç etmek zorunda kalan Azize'ye ise Tevfik yardım edecektir. Azize'ye karşı gizlediği duygularını belli etme pahasına yanlarında olur. Oysa Tevfik'in de büyük bir sırrı vardır. Azize ise kendini eşi, üç çocuğu ve kayınvalidesi ile zorlu bir mücadelenin içinde bulacaktır. Canından çok sevdiği eşinin başına gelen olay sonrası Ankara hükümeti Mustafa Kemal ve arkadaşları lehine ajan olarak Yunan tarafına geçen Cevdet'in yokluğuyla ve savaş yıllarının zorluklarıyla mücadele ederek çocuklarını yetiştirecektir. Yıldız güzeller güzeli, gözü yükseklerde, Hilal ise vatansever ve mücadeleci bir genç kızdır. Cevdet karakterini Halit Ergenç canlandırmıştır. Bu karakter vatanı için yiğit bir asker, çocuklarına şefkatli bir baba, karısına tutkun bir aşık, anasına ise hayırlı bir evlattır. Cevdet'in en büyük vasfı aynı zamanda zaafı, vazifesine olan tutkusu, kırılmaz inadı ve erdemleridir.
Azize karakterini ise Bergüzar Korel canlandırmıştır. Hasibe'nin kızı gibi sevdiği gelini, ahu gözlü bir Balkan güzelidir. Hemşire olan Azize işi gereği soğukkanlı, kuvvetli, fedakar, yeri geldiğinde sert ama her daim vicdanlı, sözünün eri, lafını sakınmayan, onurlu bir kadındır. Tevfik karakterini ise Onur Saylak canlandırmıştır. Bu karakter gözü açık, hırslı, hırslı bir binbaşıdır. Kaybedecek hiçbir şeyi, tutunacak hiçbir değeri yoktur. Kan kardeşi Cevdet'in başarılarını içten içe kıskanır. Çocukken aşık olduğu kızla yıllar sonra Cevdet evlenir. Aşkını da içine atar Tevfik. Düşmandan tehlikelidir bazısının dostluğu demişler. Tevfik tam da bunun ispatıdır. Veronica karakterini ise Senan Kara canlandırmıştır. Bu karakter Yunan komutanı Vasili'nin eşidir. Leon'un annesi olan Veronica yıllar önce ilk çocuğunu kaybettiği günden beri ruhunun bir yarısı eksik, kendi hafif esrik, bazen buhranlı, bazen şen kahkahalar atan, kocasına ise çok derine gömdüğü bir öfke barındıran, oldukça alımlı, delişmen, tabiatlı bir kadındır. Vasili ise Baki Davrak tarafından canlandırılmıştır. İzmir işgalini gerçekleştiren büyük Yunan komutanı Vasili, başarılı, gözü kara, zeki, acımasız bir milis kumandan, gözünü kırpmadan oğlunu bile ateşe atacak kadar bağlı ilkelerine. Eftelya karakterini ise Şebnem Hassanisoughi canlandırmıştır. Bir meyhanede Rum şarkıcı olan Eftelya neşeli, çekici ve temiz yüreklidir. Tevfik ile ilişkisini alenen yaşamak, onunla evlenmek ister. Fakat gözü Azize'de olan Tevfik onu her daim oyalar. Kullanıldığını anladığı anlarda dahi Tevfik'e olan hastalıklı aşkından vazgeçmez. Hasibe karakterini ise Celile Toyon canlandırmıştır. Bu karakter Binbaşı Cevdet'in annesidir. Haram yemez, doğru, iffetli, istikametli bir Osmanlı kadınıdır. Torunlarının sivri dilinden nasibini aldığı ancak dizinde torunlarının sivri dilinden nasibini aldığı ancak dizinde ağladığı, gölgesinde nefeslendiği köklü asil bir çınar olurken gelini Azize'nin de yol göstereni, feneri olmuştur adeta. Leon karakterini Boran Kuzum canlandırmıştır. Bu karakter büyük Yunan komutanı Vasili'nin oğludur. Zeki, eğitimli, başarılı Leon'un hayattaki en büyük sorunu babasıyla olan ilişkisidir. Babasının gözüne girmek için elinden geleni yapar ama bunu asla başaramaz. <clears throat> Yıldız karakterini ise Pınar Deniz canlandırmıştır. Azize ve Cevdet'in güzelliği dillere destan olan büyük kızıdır. Hem şımarık hem çocuk gibi, hem arzulu hem mesafeli hem kırılgan hem de hoyrat bir edası vardır. İyi bir yaşam herkesçe kabul gören bir hanımefendi olmaktır dileği. Hilal karakterini Miray Daner canlandırmıştır. Cevdet ve Azize'nin küçük kızıdır. Cevval, meraklı, şiir sevdalısı bir genç kızdır. Hilal için vatan her şeyden kıymetlidir. İşgal dönemi İzmir'inde babasına layık olmak, onun gibi kahraman, kudretli ve adil olmak hayattaki en büyük gayesi olmuştur. Ali Kemal karakterini ise Kubilay Aka canlandırmıştır. Cevdet ve Azize'nin 3 çocuğundan en büyüğüdür. Babasına hayran bir çocuk olarak büyür. Onun gibi güçlü, kudretli, kahraman olmak, silah atmak, asker olmak ister. Vatanım Sensin dizisi hakkında, karakterleri hakkında bilgiler verdik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.